Vallahi bir an inat tutacak dedim ama korktum başıma gelmedi. Yani Veysel buraya geldi ya, gerisi artık daha kolay.
Öyle olacak inşallah. En azından Cemile'nin yükünü hafifletmiş olduk. Ama Veysel'i ikna etmemiz gereken bir konu daha var.
Fizik tedavi.
Hmm. Bir an önce fizik tedaviye başlaması gerekiyor. Hala çalışan kasları ve sinirleri için çok önemli. Ama işte Veysel direnç gösterecek.
Vallahi Kenan abi onun direnci bize sökmez. Biz daha bir yolunu buluruz.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun amcaoğlu?
Aynen öyle düşünüyorum amcaoğlu.
Gel Cemile'm gel.
Geç abicim geç.
Sizin ne işiniz var ha burada?
He.
Ee, Cemile nerede?
Yok Cemile yenge yok bu akşam, biz varız. Ser ser ser. Biz varız, ne oldu, beğenemedin mi?
Ya yok olmaz öyle şey. Çıkın gidin hadi. Serme serme serme.
Allah Allah gitmiyoruz ya. Burası benim öz amcamın evi değil mi arkadaş? Burada yatacağız.
Cemile! Cemile! Al şunları şuradan ya. Ya bayram değil, düğün değil arkadaş. Benim dinlenmem lazım hadi. Hadi çıkın basın gidin. Hadi ne gülüyorsun abi? Bir şey söylesene hadi.
<laughs> Vallahi hiç kusura bakma kardeşim, bu gece beraberiz. Gerekiyorsa doktor raporu yazarım amcaoğullarıyla beraber uyuyacak diye.
Bak rapor yazar. Ona göre akıllı ol.
Oo, oh, yemin ediyorum var ya kuş tüyü gibi yemin ediyorum. Kenan abi sen de gel buraya yat ya, şuraya yat.
Yok yok ben buradayım.
Kay lan kay kay. Allah.
Ya Rabbim ya. Siz manyak mısınız oğlum ya? He, manyak hepinize katarak söylüyorum. Sana, sana da söylüyorum koca adam. Manyak mısınız siz ya? Ben böyle uyuyamam hadi Allah aşkına gidin.
Uyursun güzel kardeşim, uyursun, uyursun.
Hem amcaoğlu uyuyamazsan biz sana ninni söyleriz. Vallahi yeter, kaç haftadır Cemile yengeme kahrettin ya. Bak bu akşam karnını biz çekeceğiz o kadar. Tamam.
Ne haliniz varsa görün oğlum.
Veysel, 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 Veysel.
Ne var oğlum ne var ne var?
Horlama sakın. Uyuyamam ben. Onu söyleyecektim. Horlama.
Allah'ım yarabbim sen horlamana da sana da.
Uğraşma çocukla.
Tamam amcaoğlu bir şey demedik ya.
Tamam uğraşma tamam. Uğraşma çocukla. <laughs> Uğraşma tamam hadi.
Tamam tamam.
Tamam tamam hadi.
Tamam tamam. Ben Veysel'in yanında yatacağım.
Ya Allah aşkına hadi hadi hadi.
Tamam uğraşma tamam uğraşma. Bak tamam hadi hadi.
Tamam tamam yat yat.
Hadi hadi oğlum
Tamam ser hadi ser ser ser
Yat.
hadi.
uğraşma.
Koca koca adamlarsınız.
Tamam lan düzel sen de düzel şuraya sereceğiz hadi.
Hepinizin çoluğu çocuğu var ya.
Tamam ya Allah Allah senin de var.
Evet.
Hepimizin var.